Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Uzun zamandır beklediğimiz bu yılın en önemli Marvel filmlerinden biri olması beklenen Captain Marvel filminin yorumlarıyla sizlerle birlikteyim. Filmle ilgili şunu söylemem lazım ki benim çok fazla bir beklentim yoktu. Özellikle başrol oyuncusu Brie Larson'ın iyi bir oyuncu olmasına rağmen, kaliteli bir isim olmasına rağmen bu film için ve Captain Marvel karakteri için çok da uyumlu olmadığını düşünüyordum. Hatta Twitter'da işte Brie teyze de Captain Marvel teyze falan filan diye dalga geçmiştim. Ama bu film şirketleri başta Bohemian Rhapsody olmak üzere bana laflarımı böyle 50 kilo laf edip sonra onları yemem için and içmişler. Adeta film çok güzel bir Marvel filmi olmuş. Tabii filmle ilgili işte çok vasatı geçememiş, sıradan bir orijin hikayesi vesaire gibi yorumlar okumaya başladım daha basın gösteriminden çıkar çıkmaz. Kişiye göre değişir. Biliyorsunuz benim her şeyi beğenmek gibi güzel bir huyum var bir yandan. Ancak filmin de çok yerlerde süründüğünü söyleyemem. Ben beklediğimden çok daha iyi bir filmle karşılaştım. Bir süredir zaten söylüyorum, geçen günkü canlı yayında da söylemiştim. Marvel'ın bu filmleriyle, yani ortaya çıkardığı eserlerle ilgili bir formülizasyonu var ve bunu çok iyi çözdüğünü, Marvel sinematik evreninden neredeyse artık hiç kötü film çıkmadan bu seriyi sürdürdüklerini söylemiştim. Captain Marvel da bu sözlerimi doğrularcasına yine ortalamanın bana göre bayağı bir üstünde, birçok kişiye de işte fena değil, yine ortalamanın üstündedir şeklinde yorumlarına sebep olacak bir film ortaya çıkarmış. Captain Marvel biliyorsunuz kadın bir karakter. Filmin 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nde gösterime giriyor olması ayrı bir detay. Marvel sinematik evreninde ilk kez bir kadın yönetmenin, iki kişi yönetmen bu arada, bir kadın yönetmenin bir Marvel sinematik evreni filmini yönetiyor olması güzel bir detay. Yine böyle hani kadın gücü üzerinden kurgulanmış bir de durum var. Hani sosyal anlamda da. Ancak Captain Marvel'ın tabii kendine göre özellikleri, kendine göre bir hikayesi var. Captain Marvel'ın hem bu filmde orijin hikayesini öğreniyoruz. Yani nasıl ortaya çıktığını, aslında kim olduğunu, nerelerle ilişkisi olduğunu, aslında bir yandan da gayet başarılı, güzel bir 90'lar filmi de izliyoruz. Ben en azından o anlamda çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Gerek müzikleriyle, gerek setleriyle, sahnesiyle hepsini bir araya getirdiğinizde hoş bir 90'lar filmi de olmuş diyebilirim. Filmin konusuna gelecek olursak biliyorsunuz Skrull'lar ve Kree'ler diye iki ayrı ırk var. Skrull'lar Biyolojik yaşam formlarını ele geçirerek, onların gezegenlerini ele geçirerek hayatlarını devam ettiren bir ırk olarak lanse ediliyor filmde bize. Kree'ler ise Brie Larson'ın yani Kaptan Marvel'ın ait olduğu ırk olarak tanımlayabiliriz. Ve bu ırkların çatışması sonucu C53 olarak tanımlanan galakside bizim biricik dünyamız olan <laughs> gezegene yolları düşüyor ve Kaptan Marvel'ın hikayesi de bu noktada başlıyor. Aslında Kaptan Marvel'ı tabii Carol Danvers ismiyle tanıyoruz. Onun hikayesi bu aslında ve kendi iç dünyasına dönerek, geçmişine dönerek başına gelenleri bir yandan da çözmeye çalışıyor. Birçok yorumda işte karakter çok derinlemesine incelenmemiş ya da derin bir karakterizasyon yok vesaire gibi yorumlar var. Ancak en nihayetinde de baktığınızda bir Marvel filmi izlediğimizi oturup böyle çok sanatsal ya da psikolojik derinlemesine analizler yapmamızın çok mümkün olmadığını da hatırlatmak isterim. Bana göre karakterin geçmişe dönüşü hem fiziksel anlamda dönüş şekliyle filmde bize anlatıldığı, gösterildiği şekilde de iyi olmuş, hem de zihinsel anlamda da o geçmişe dönüşler, flashbackler ve geçmişinden o silinen hafızası üzerinden anılar iyi paylaşılmış. Silinen hafızası diyorum çünkü bu biliyorsunuz hem zaten bilinen bir şey hem de fragmanda yer alan bir detaydı. Tabii bu Carol Danvers ve hani Kaptan Marvel olarak diyelim ve diğer ırklar arasındaki savaş ve çatışma, bir de tabii işin içinde Star Force var. Star Force'da işte ekip elemanları, işte Jude Law'u orada görüyoruz zaten. Ve bunlardan biri de bizim Kaptan Marvel ya da Vers olarak tanımlayalım. Çok fazla isim var. Kaptan Marvel bizim bildiğimiz süper kahraman ismi. Vers, Star Force'da kendine verilen ad. Carol Danvers dünyadaki yaşamıyla ilgili, yani dünyadaki yaşamında <laughs> kullandığı isim. Dolayısıyla böyle çok fazla isimlere de takılmayalım. Sonuç itibariyle Kaptan Marvel'ın o geçmişindeki dünyada geçirdiği zamanlara ait olan geçmişi de filmde bana göre iyi yansıtılmış. Tabii ki bu filmin yıldızları var. Başta Brie Larson bana laflarımı yedirip çok iyi bir Kaptan Marvel portresi çizerek karşımıza çıkıyor. Ben çok beğendim oyunculuğunu. Kaptan Marvel'ı bir başkası oynasaydı kim olurdu sorusunu kafamdan silen bir oyunculukla karşımıza çıkmış Brie Larson. Buradan kendisini <laughs> tebrik ederim. Çok iyiydi gerçekten ya, çok beğendim. Filmin oldukça eğlenceli, acayip zaman zaman çok kaliteli, zaman zaman da ortalama espriler içerdiğini söylemem lazım.
Ama genel itibariyle oldukça hani baştaki bir ilk 20 dakika hariç belki oldukça iyi bir akışa, iyi bir tempoya ve bayağı da bir eğlenceli sahnelere ve bol bol esprilere sahip olduğunu yine belirtmem gerekiyor sizlere. Bunun dışında tabii oyuncular da çok önemli. Yönetmenlerden söz edeyim size. Anna Boden, işte ilk Marvel Sinematik Evreni'nin kadın yönetmeni ve aynı zamanda da Ryan Fleck, diğer yönetmeni. İki yönetmeni var filmin. Bence iyi iş çıkarmışlar hem sinematografi anlamında ki o standart Marvel artık görselliği diyelim. Zaten o görselliğin hani bilgisayar efektlerinin arkasında Industrial Light and Magic, eski Lucas'ın firması biliyorsunuz ve seslerin arkasında da Skywalker Sound var. Oyunculardan söz edelim demiştim size. Brie Larson'ı Captain Marvel rolünde izliyoruz. Samuel Jackson'ı da biliyorsunuz Nick Fury olarak görüyoruz ve bir Avengers filminde ya da bütün bu Marvel sinematik evrenindeki tüm filmlerden daha çok rolü var bu filmde. Adeta ona doyuyorsunuz. Tabii 90'larda genç bir ajanı canlandıran, yani daha doğrusu Nick Fury karakterinin gençliğindeki o toy hallerini anlatan bir film olduğu için bir gençleştirme yapılmış Samuel Jackson'a. Samuel Jackson benim tabirimle hani çürümüş falan <laughs> diyorum ya, çürümeyen tayfadan bir aktör. Dolayısıyla çok zorlandıklarını düşünmüyorum ama gençleştirmenin de çok başarılı bir şekilde yapıldığını söylemem lazım. Yani bayağı oha falan oluyorsunuz yani adamın genç hali. Brie Larson'dan söz ettik. Aynı zamanda tabii benim çok sevdiğim Rogue One'dan da yakından tanıdığımız Ben Mendelsohn da yine çok iyi bir iş çıkartmış. Yani çok iyi oyunculuğu. Talos rolünde ve normal polis teşkilatının ya da işte o gizli teşkilatın başındaki direktör rolünde de görüyoruz. Birkaç rolde birden görüyoruz Ben Mendelsohn'ı ve hepsinde çok iyi iş çıkardığını söylemem lazım. Çok başarılı. Ayrıca Annette Bening var. Onu yeniden yaşlanmış da olsa görmek güzeldi. Kendisini Supreme Intelligence rolünde görüyoruz. Bu arada eminim hepiniz Ajan Coulson'ı merak ediyorsunuzdur. Clark Gregg'in oynadığı. Onda da tabii ki bir gençleştirme yapılmış ama bana sorarsanız onunki bayağı böyle iyi olmuş ama bayağı bir plastik kalmış diyebilirim. Kesinlikle kötü değil, kabul edilebilir, güzel bir <laughs> gençleştirme operasyonu. Ancak Samuel Jackson'ın yanında dediğim gibi bayağı bir plastik kalmış. Bunun haricinde nelerden söz edebiliriz? Filmin önemli yıldızlarından biri de bir kedi, sarman bir kedi. Fragmanlarda gördüğünüz kedinin ismi Goose. Goose Buradan şimdi spoiler vermiyorum. Ne desem spoiler olacak. Filmde kendiniz keşfedin en iyisi. Çok özel bir kedi. Çok acayip olayları olan bir kedi. Eğer bir de benim gibi hayvansever, kedisever biriyseniz hayran olacağınız bir kedi. Çok sürprizli, güzel bir karakter olmuş Goose. Bu arada çizgi romanlarda geçen ismi kedinin Chewie ve bu Chewie ismi de Star Wars'taki Chewbacca'dan geliyor. Ancak film için bunu Goose'a çevirmişler. Goose ismi de Top Gun'daki ikinci pilot Goose'tan esinlenilerek bu filme dahil edilmiş. Ama dediğim gibi hani Captain Marvel, Nick Fury, Agent Coulson falan derken işte Kree'ler, Skrull'lar falan derken filmin ciddi yıldızlarından biri de bu tatlı sarman kedi Goose olmuş diyebilirim. Biz birçoğuna çocukça ya da komik ya da gereksiz gelebilir ama çizgi romanlarda da yer alan bir karakter bu. Kendisi üzerinde dönen hikayeler var. Bence çok iyi oturmuş. Yani her şeyiyle. <laughs> Kedi normal bir kedi değil çünkü. Bunun dışında filmin müziklerin, yani aksiyonu oldukça iyi. Tabii ki aksiyon sahneleri var. Bunlar standart Marvel filmlerinde gördüğümüz aksiyon sahnelerinden çok farklı değil. Temposu da iyi demiştim zaten. Uzayda geçen ve dünyada geçen bölümleri var filmin. Her iki tarafta da her şey gayet yerli yerinde olmuş. Uzaydaki işte uzay araçlarının vesairenin tasarımları güzel. Zaten orada da bir standart tutturdu Marvel sinematik evreni. Bunun dışında filmin tabii müziklerine de değinmek lazım. Filmin orijinal müziği, yani film müziği olarak bestesi bir Türkiye Pınar Toprak'a ait. Kendisi çok başarılı bir müzisyen ve bu filme kendi müzikleriyle, Marvel temalarıyla hayat vermiş. Ben orada dikkatimi çekti. Filmden sonra öğrendim ben de Pınar Toprak'ın bu filmin müziklerini yaptığını. Çok iyi olmuş ama filmin tabii içinde yer alan 90'lara ait şarkılar da var. O şarkıların seçiminin de iyi olduğunu düşünüyorum. Yani ben en azından hepsi sevdiğim şarkılardı ve hani yeniden bu filmde duymak keyifli oldu benim için. Bunun dışında sizlere söyleyebileceğim genel itibariyle bir toparlayacak olursak iyi bir Marvel filmi olmuş. Ben çok beğendim. Çıkınca bayağı bir keyifliydim ama daha sonra işte yani bu da işte vasat bir Marvel filmi olmuş, ortalama falan gibi yorumları okuyunca da şaşırdım. Acaba bana mı çok iyi geldi, modum mu çok iyiydi yoksa bilmiyorum yani neden. Ama bana ortalamanın üstünde bir Marvel filmi gibi geldi. İşte Marvel'ın başka orijin filmleriyle karşılaştırılıyor. Onlar daha derinlikliydi falan şeklinde ama yani bana bilmiyorum yani.
Marvel filminden herhangi bir derinlik beklemediğim için hiçbir beklentim olmadan gittim ve inanılmaz keyif aldım. Yani bana göre 8'lik falan yani bir film ama çok inceleyip sık dokuyan, yapan arkadaşlar için de 5'lere 6'lara düşebilecek de bir film olabilir yani, bilemiyorum. Ama ben tabii 90'lar temasını da bir yandan çok sevdiğim için belki bana ekstra iyi gelmiş olabilir. Gene filmi ben iki boyutlu olarak izledim düz bir perdede. IMAX edisyonu var. IMAX edisyonu tercih etmeniz tabii ki her zaman iyi olabilir ama o kadar masrafa girmeyeyim diyorsanız normal bir sinema perdesinde de izlenebilecek, keyifle vakit geçirilebilecek bir film. Ben paranızın yanacağını düşünmüyorum. Marvel filmlerinden de eğer aşina ve hoşlanıyorsanız çok keyif alarak izleyebileceğiniz, bana göre Avengers Endgame öncesi gösterime girebilecek en iyi Marvel filmi olmuş. Yani en mantıklı Marvel filmi olmuş diyebilirim. Çünkü tabii ki belli bir bağlantı yapılacak bu filmle Avengers Endgame arasında. O bağlantıyı sağlaması açısından hem ama o bir yana genel olarak da Avengers Endgame gelmeden, o büyük hype yaşanmadan önce ne çeşit bir Marvel filmi izlemek isterdin sorusuna bu çeşit bir Marvel filmi izlemek isterdim diyebilirim ben kendi adıma. O açıdan hani salondan gayet memnun ayrıldığımı söyleyebilirim. Tabii merak ettiğiniz after credits ve end credits'ler var. End credits'tan başlayayım ya da after credits'ten başlayayım. Karıştırmayalım şimdi. Tabii ki filmin bir after credits'i var. Bana göre şöyle bir düşünüyorum. Yani genel olarak after credits'ler iyiydi Marvel filmlerinde ama bu son zamanlarda gördüğüm en iyi after credits olmuş diye düşünüyorum. Siz de izledikten sonra yorumlarınızı yazarsanız sevinirim. Bana böyle aha falan oldum. Hatta basın gösteriminde aşırı Marvel seven bazı hayranlar da vardı. YouTube kanalı ya da çeşitli içerikler üreten arkadaşlar. Onlar dayanamayıp alkış falan tuttular yani. Bana göre iyi bir after credits var. End credits de filmin içindeki o neşeli doza, keyifli anlara dair yine onun gibi hani çok da hani wow dedirtmeyen ama gördüğünüzde de hoşunuza giden <laughs> falan deyip geçtiğiniz bir de end credits'i var. Yani yazıların sonuna kadar bekleyeceksiniz Türkçesi. İşte hemen toplanıyor ya da filmi işte hemen ışıklar açılıyor falan. Kanmayın. Hemen yazıların sonrasında bir sahne var. Bütün yazılar çıktık, her şey bittikten sonra da bir sahne daha var. Şimdi bu filmle birlikte dedim ya sizlere Avengers Endgame'den önce hangi filmi izlemek isterdin? İşte bu filmi izlemek isterdim diye. Şimdi Faz 4 filmleri, Faz 3 filmleri Bu filmle birlikte Avengers Endgame'in de gelişiyle birlikte tamamlanıyor sevgili arkadaşlar. Bu fazları şöyle bir hatırlayalım istedim bu videoda. Faz 1 filmleri Marvel Sinematik Evreni'nde 2008-2012 arasını kapsayan Iron Man, Incredible Hulk, Iron Man 2, Thor, Captain America The First Avenger ve The Avengers filmleriyle. Faz 2 filmleri ise 2013-2015 tarihlerini kapsıyordu. Iron Man 3, Thor, The Dark World, Captain America The Winter Soldier ki birçoğuna göre en iyi Marvel filmi de budur. Guardians of Galaxy, Avengers Age of Ultron ve Ant-Man'i kapsıyordu. Faz 3 filmleri ise 2016-2019 yılları arasını kapsayan Captain America Civil War, Doctor Strange, Guardians of Galaxy 2, Spider-Man Homecoming, Thor Ragnarok, Black Panther, Avengers Infinity War, Ant-Man and the Wasp, Captain Marvel bu film ve Avengers Endgame ile Faz 3 filmleri tamamlanıyor. Faz 4 filmleri ise 2019'dan itibaren Spider-Man'le devam ediyor olacak. Far From Home, Black Widow biliyorsunuz orijin hikayesi geliyor. The Eternals geçenlerde söz ettik. Avengers'ın yerini tamamen alacak büyüklükte bir oluşum geliyor. Artık Avengers filmleri olmayacak diye biliyoruz. Onların tekil hikayeleri devam edecek. Black Panther 2, Doctor Strange 2, Guardians of Galaxy 3 şeklinde devam edecek Faz 4 filmleri de. Tabi burada en dikkat etmemiz gereken mevzu The Eternals olacak. The Eternals bütün bu Avengers'ın yerine komple geçecek büyüklükte bir organizasyon, bir süper kahraman grubu, ne dersiniz? Filmin başında da söylendiği ve anıldığı üzere Stan Lee'yi de buradan bir kez daha anmış olalım. Dünyadaki herkesin hayatına dokunmuş olabilir bir şekilde çizdikleriyle, ürettikleriyle, daha sonra yaptıklarının sinema uyarlamalarıyla. Ona da filmin hemen başında zaten bir saygı duruşu var. Cameo'lar gerçekten Stan Lee cameo'ları öksüz kaldı denilebilir. Üzücü, çok büyük bir, çok kreatif bir kişiydi kendisi. Marvel'ın hani en zor günlerinde başından ayrılmayıp daha sonra dev bir imparatorluk haline dönüşmesine ön ayak olan en önemli isimlerden biriydi. Onu da bu şekilde anmış olalım. Çok merak ettiğiniz Kaptan Marvel'ı spoiler vermeden, umarım vermemişimdir, arada atlamamışızdır bir şeyi, sizlere anlatmaya çalıştım, yorumlamaya çalıştım. Tavsiyem tabii ki sinemada izlemeniz, çok keyif alacağınız eğlenceli bir 2 saat sizleri bekliyor Avengers Endgame öncesi. Benden bugünlük bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir başka film yorumunda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.